Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli izleyicilerimiz, Darende İlçe Müftülüğümüzce Ramazan ayına özel olarak düzenlenen Bir Soru Bir Cevap uygulamasında bugün soruyu ben yanıtlayacağım.
Sayın hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Değerli hocam, vaktinde ödenmeyen sadaka-i fıtır borcu nasıl ödenir?
Bütün ibadetlerde olduğu gibi sadakayı fıtır yükümlülüğü de geciktirilmeyip zamanında yerine getirmelidir. Bununla birlikte zamanında ödenmemişse bu fitrelerin mümkün olan ilk fırsatta ödenmesi gerekir. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.